Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Arefe gününde yapılacak duayı bize tarif ediyor. Buyuruyor ki hayrut duayı duau yevmu Arefe. Arefe gününün duası, Arefe gününde yapılacak en hayırlı dua hangisidir cemaat-i Müslümin? Peygamberimiz buyuruyor ki hayrun ma kultu ene ve nebiyyun. Benim ve benden önceki nebilerin söylemiş olduğu şu hayırlı sözdür. Benim ve benden önceki gönderilen nebilerin söylemiş olduğu şu hayırlı sözdür. O nedir? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bu söz. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Hepimiz biliyoruz değil mi bu zikri? La ilahe illallah vahde, bir olan Allah. La şerike leh. Onun şeriki yok, ortağı yok. Lehul mulkü, mülk onun. Ve lehul hamdu, hamd ona ait. Ve huve ala kulli şeyin kadir. O Allah ki her şeye gücü yetendir. Bu zikir.